Merhaba arkadaşlar, benim adım Kayhan. Bu videoda sizlere C++ dilinde artırma işlemi nasıl yapılması gerekiyor onu göstereceğim. Genelde bu tip videolarda hedef en sonda gösterilir. Ben burada direkt vereceğim. Doğru olan önde kullanılması arkadaşlar. Diğerleri kullanılmaz mı? Hayır, kullanılır. Ben de kullanıyorum. Ama genelde tavsiye edilen artı artı operatörünün öne konulması arkadaşlar. Bunun nedenini açıklayacağım şimdi. Arttırma operatörünün önde kullanılmasını tavsiye eden C++ dilinin geliştiricisi Bjarne Stroustrup, sanırım okunuş öyle. Bu şekilde artırma işleminin daha iyi ifade edildiğini düşünüyor. Ki ben de katılıyorum. Önde olması gerçekten özellikle okuyucunun direkt işlemin ne olduğunu anlamasını sağlıyor. Artı operatörünün kime uygulanacağı da direkt görünüşten belli. O yüzden Bjarne bu kullanımın daha iyi olduğunu düşünüyor. Burada arkadaşlar en önemli olan şeylerden birisi kodun okunabilirliği. Genelde yeni programlamaya başlayan kişiler kod yazmanın en önemli şey olduğunu düşünüyorlar. Hayır arkadaşlar, kodu yazmak kadar okunabilirliği de önemli. Çünkü genelde program ürettiğiniz zaman o programın geliştirilmesi gerekecek. İleride değiştirilmesi gerekecek. Bu işlemi her zaman siz yapacaksınız diye bir kaydı yok. Bir başkası da yapabilir. Siz de yapabilirsiniz. Bir hafta sonra <laughs> yazdığınız kodu komple unutursunuz, emin olun. O yüzden kodunuzun kolay okunabilmesi, kolay anlaşılabilmesi gerekiyor. Bu tip ufak püf noktalarına dikkat ederseniz kodunuz çok daha okunabilir olacaktır arkadaşlar. Bütün bunlara göre arkadaşlar kuralımız basit. Artı artı veya eksi eksiyi genelde öne yazacağız eğer ki zorunlu değilsek. Genelde diyorum çünkü bazen elimiz kaçıyor. Gerçekçi olalım. Daha sonra da operatörü yazıyoruz. İşin güzel tarafı aynı işlem makine dilinde de böyle uygulanıyor. Yani eğer ki increase işlemini kullanmak istiyorsanız önce komutu şurada görmüş olduğunuz gibi, sonra da uygulanacağı register yazmanız gerekiyor. Yani bir nevi makine diline de birebir karşılık bulmuş oluyorsunuz. Okunabilirlik çok önemli arkadaşlar. Okunabilirlik sayesinde kendi kodumuzdaki hataları çok kolay bulabiliriz. Çok önceden yazdığımız kodların içerisine rahat bir şekilde adapte olabiliriz. Ayrıyeten kendi yazdığımız kodu başkalarının hızlı okuyabilmesi ve adapte olabilmesini de sağlayabiliriz. Bakın çok basit hatalar çok büyük problemler üretebilir. Örneğin sık sık şu görmüş olduğunuz ifadeyi yazıyoruz. Düşünün, bu ifadeyi çok kullandığınızı düşünün. Şimdi bu ifadeyi yazarken hata yapma riskiniz çok yüksek. Bunu değil aslında. Farklı bir ifade yazmanız gerektiğinde mesela i-1 yazmanız gerekiyor. Ama insan çok kod yazdığı zaman hata yapabiliyor arkadaşlar. Aynı işlemi tekrarlayabiliyorsunuz.
Yani i eksi 1 yerine i artı 1 yazabilirsiniz. İ artı 2 yerine i artı 1 yazabilirsiniz. Veya yanlış tuşa basabilirsiniz. Bu tip problemler çok büyük hatalara sebep olabilir. Ve hatayı bulmak çok, çok büyük problemler çıkartabilir ortaya. Bunun yerine eğer önüne artı artı koyarsanız her şey çok net arkadaşlar. Hata yapma şansınız yok. Okuduğunuz zaman ne yapmak istediğiniz net bir şekilde ortada. Yani bu ifadeyi hatalı yazmanız ciddi anlamda çok zor. Tabii aklımıza şu soru geliyor. Artı artıyı sağda kullansak olur mu? Ünlü C++ eğitimcisi Scott Meyers prefix kullanmamızı öneriyor. Yani operatörü önde kullanmamızı öneriyor. Şimdi gelin bunun sebebini bir görelim. Neden önde kullanılması bizim için daha iyi? Şimdi bir örnekle artı artı operatörünü sağda kullanırsak ne gibi problemler çıkıyor onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir değişken oluşturalım. Int'i yazmadım arkadaşlar. Değişkenimiz var olsun. Ona 0 değeri atadım. Daha sonra başka bir değişkene yine bir işlem yaptım gördüğünüz gibi. Daha sonra a'nın değerini ekrana çıkart diyorum. Şimdi bu sınavlarda da çıkan bir soru. Genelde öğrencileri kandırabilen bir soru. Eğer ki artı artı işleminin ne yaptığını bilmiyorsa. Genelde öğrenciler burada a'nın ekrana bir değeri çıkartacağını düşünüyorlar. Halbuki a bir değerini çıkartmıyor. Neden? Çünkü artı artı operatörü sağdaysa bu garip bir işlem yapıyor. Yapılan işlem şu. Önce eşittir operatörü devreye giriyor arkadaşlar. Önce i'nin değeri a'ya atanıyor. Yani 0 değeri a'ya atanıyor. Sonra artı artı işlemi uygulanıyor. Yani i'nin değeri 1 artıyor. A'nın değeri ise 0. Ekrana 0 çıkacak. İ'nin değeri de 1 olacak ama onu ekrana çıkartmamışız. Bakın bu beklenmedik sonuçlara sebep olabiliyor. Özellikle program yazarken bu tip hatalar yapabilirsiniz. Dikkat etmeyebilirsiniz. Ve gözünüzden kaçan bu hata büyük bir projenin içerisinde hiç dikkat edilmeyecek bir yere sıkışmış olabilir. Çok büyük problemler oluşturabilirsiniz buradan. Çünkü bir hata yok. Sintaks olarak bir hata yok. Bu hatayı bulmak da çok zor olabilir o yüzden. Tüm bunlardan sonra arkadaşlar çıkartacağımız sonuç şu. Artı artı veya eksi eksi operatörlerini ön tarafa yazacağız. Yani işlemin uygulanacağı değişkenin önüne yazacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla tabii. Çünkü hepimizin alışkanlığı genelde sağa yazmak. Bu da eskilerdeki eğitimcilerin verdiği bilgiler üzerinden bizim üstümüze de sıçradı. Ben de açıkçası genelde artı artıyı sağa yazıyorum. Ama özellikle son zamanlarda dikkat ediyorum, herkes öne yazıyor arkadaşlar. Eğitimciler kitaplarda hep önde yazıldığını gördüm. Biz de elimizden geldiği kadarıyla artı artıyı öne koymaya çalışacağız.
Bunların hepsi güzeldi arkadaşlar. Asıl probleme dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Asıl problemimiz <laughs> C++'ın artı artısı. O niye orada peki? Buradaki artı artı arkadaşlar arttırma işleminden çok ilerlemeyi temsil ediyor. Yani C'nin bir sonraki versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yani bir arttırılmış versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Tabii eskiden artı artı operatör hep sağda kullanılıyordu. Kitaplarda da ben hep o şekilde görüyordum. Tabii program yazdıkça eğitimcilerin de fikirleri değişiyor. Artı artının önde olmasının daha iyi bir tercih olduğunu düşünüyorlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Çok daha fazla uzatmayayım. Umarım faydalı olmuştur. Ben de elimden geldiği kadarıyla artı artıyı önde yazmaya çalışacağım. Umarım başarırım. Hepinize iyi günler.